La tamam, sıkıntı yok ya.
Bu arkadaş özel.
1 milyon yıllık olduğu söyleniyor bu mağaranın. Vas Here Turgut. Turgut buradaymış. Turgut. Bak mesela şu taş bazılarınızın içindeki fesatlığı uyandırabilir. Belki burada hazine bulacağız. Bilmiyoruz belki de.
Bilmiyoruz yani.
Şu dinozorun gövdesi. Şuraya da kafa. Çok güzel yazmışsınız ama şeyi Hüseyin yanlış yazmışsın.
Kimine Çankaya, kimine Ulus, Ankara'nın hoş kenti. Bu değişik ruh halime sadece Ankara hoş geldi. Haziran ayında bile evden şemsiye ile çıkıyorsan buradasın dostum. Yani Ankara'ya hoş geldin.
Bugün Türkiye'nin en büyük damlataş mağarasındayız. İçerisinde gezeceğiz. Ankara'ya geziyorum serimizde Gölbaşı'ndayız. Tellerle çevirmişler. Gördüğünüz yere ufak bir delikten gireceğiz. İçeride bakalım neler olacak görelim. Kafalara dikkat.
Kimse var mı?
Gölbaşı Tulumtaş köyünün altında bulunan Damlataş mağarasındayız. Burası Antalya'yı bilenler için söylüyorum. Antalya'daki Damlataş mağarasından çok daha büyük bir mağara. Yani burası Türkiye'nin en büyük Damlataş mağarası. Hatta Damlataş ve Dikili Taş da diyebiliriz. Bu mağara 1992 yılında bu etraftan çevre yolu otobanı geçiyor. Bu otoban yapıldığı sırada taş ocaklarına dinamitlerle patlatırken burası tesadüf eseri bulunuyor 92 yılında. Burayı buluyorlar. O diyorlar ki Türkiye turizmine çok büyük katkı yapacak bir mağara bulduk. Burayı birinci derecede sit alanı ilan ediyorlar. Sit alanı ilan edildikten sonra, bu arada hızlı hızlı bilgi vereyim, içerilerde gezeceğiz. Sit alanı ilan edildikten 4 sene sonra, 4 sene içerisinde burası dönemin bakanlıkları tarafından yavaş yavaş önce ikinci derece sit alanı, sonra üçüncü derece sit alanı olarak değiştiriliyor. Ve 96 yıllarında falan yanlış hatırlamıyorsam bu mağaranın bulunduğu yerin yukarı tarafına dönemin milletvekillerinin kurduğu kooperatif tarafından villalar yapılıyor. Villalar yapıldıktan sonra öyle kalıyor.
Damla taştan, dikili taştan bahsedeyim. İşte bunlar nasıl oluşuyor çok basit bir şekilde anlatayım bak. Burada sular var bak, damlıyor. Köpük gibi bir şey ama sert. Damlıyor. Bunlar damladıkça alttan yukarı doğru bir sivri taş, dikili taş oluşturuyor. Hem yukarıdan hem aşağıdan. Yani şu gördüğünüz yapı yüzyıllar geçerek oluşuyor. Bu arada burası tam ölçümler yapılmış. MTA geliyor, ölçüm yapıyor. 1 milyon yıllık olduğu söyleniyor bu mağaranın. 1 milyon yıl önce oluşmuş. Yüzyıllar boyunca da bu dikili taşlar, sarkıklar oluşmuş. Etrafı gezeceğiz arkadaşlarla beraber. Bak buralar kırılmış. Şunları görüyor musunuz? Bunları bizim vatandaşlar alıp kırıp sivri sivri götürüyorlarmış. Artık sivri sivri ne yapacaklar orasını siz düşünün. Bunlar ülkemiz için çok değerli alanlar. Ne yapacaksın? Taşı götürüp ne yapacaksın Allah aşkına eve ya? Yazı yazmışlar. Turgut. Vas here Turgut. Turgut buradaymış. Turgut. Allah cezanı vermesin Turgut. Ayıp bir şey. Böyle şeyler yapmayın. Buralar bizim ülkemize çok büyük katkı sağlayacak yerler. Bak dinozor heykeli buldum. Şu dinozorun gövdesi. Şuraya da kafayı sana çevirmiş. Suyun içinde herhalde mineraller mi var? Toprak şey mi var? Ne var? Lavlar mı var? Yukarısı falan çok ilginç. İnşallah videolarda görünüyordur.
Burası sanki bir sanat.
Vallahi var ya, sanat eseri. Böyle güzel, mükemmel bir yeri nasıl olur da bu şekilde kapatıp bırakırlar.
Aa, şu yukarıya baksana.
Abi çok güzel ya, baksana şunu. Şimdi ışıkları kapatıyoruz hepsini. Ortamın ne kadar karanlık olduğuna bakacağız. Elimdekini de kapatayım. Sadece şu anda nokta ışık yok. Zifiri karanlık. Şu an sesimi duyuyorsunuz sevgili izleyenler ama hiçbir şey göremiyorsunuz ya. Biz de hiçbir şey göremiyoruz. Toplamda 5 kilometre uzunluğunda olduğunu söylüyorlar. Maden teknik arama incelemesinde 5 kilometre uzunluğunu ölçmüşler. Ama 2 kilometresine kadar gidebilmişler. Daha sonrasına gitmemişler. İnşallah ilerleyen yıllarda burayı turizme açarlar.
Evet, Mehmet Bey.
Evet. <laughs> Evet. Ben çok seviyorum böyle doğa harikası yerleri gezmeyi de çok seviyorum. Şöyle güzel ışık vuruyorum. Şöyle yap, korku şeyi vereyim mi?
Evet. Oo.
Ah.
Ha, ne?
<laughs> <laughs> O yorgunluğun hoydu oğlum ya.
Oo.
Normal. Çok seviyorum ben böyle yerleri. Etrafa bakmaktan konuşacak bir şey bulamıyorum. Burayı zaten ben çok uzun zamandır biliyordum. Gelip görmek nasip olmadı. Bir takipçimiz sağ olsun ben girişini biliyorum dedi. Ben hani bir 5-6 yıldır biliyorum ama hiç hep aklımdayken gidip gezeyim demek şey olmadı ya. Nasip olmamıştı. Sağ olsun mesaj attı bize. Ben biliyorum beraber gidelim diye. İyi ki de gelmişim. Buradan kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Arkadaşlar çekelim mi?
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Bak mesela şu taş bazılarınızın içindeki fesatlığı uyandırabilir. Bazılarınız içinde sıradan bir taş olabilir ama şunun oluşumu yüzyıllar boyunca devam ediyor. Hala da oluşmaya devam ediyor. Bence ülkemiz açısından mükemmel bir doğa harikası ve Rabbimizin hikmeti diyelim. Kurban oldum neler yaratıyor. Bak gör işte, bak gör. Böyle boş boş dağ taş diye gezme. Bastığın yerleri. Hey yavrum hey, kaç yüzyılda oluşuyor bunlar. Bak bu da burada milyon yıllar önce mağara adamlarının yaşadığı kanıtı mesela bu. Maden suyu şişesi. Mağara diye tam görünmüyor diye böyle pislikleri atmak, yani caddenin ortasına içtiğiniz sigaranın izmaritini ya da yediğiniz meyvenin, muzun kabuğunu atmakla aynı şey bence. Buraları temiz tutmamız, bakmamız, değer vermemiz gerekiyor. Belki burada hazine bulacağız, bilmiyoruz belki de.
Bilmiyoruz yani.
Değil mi? Gerçi maden suyunu içip atan adam hazineyi bırakır mı? Onu da yemiştir.
Ya baksana kat.
Peri bacalarının minyatürünü bulduk. Bu ne lan?
Aynı parça malzeme.
Şişe zannettim ha. Vallahi var ya bak. Görüyor musun? Damlaların oluşturduğu şeylere bak. Bunlar oluşa oluşa şunlar olacak büyüyünce. Abisi. Büyüyünce şunun gibi olacak. Yakından görebiliyor musun? Kat kat. Bu da peri bacaları gibi. Bak ne güzel bir şekil olmuş. Böyle gösteriyoruz ama gelip bunu söküp de böyle evinizin baş köşesine koymaya falan çalışmayın ha, tamam mı?
Zaten taşıyamazlar.
Yani olur ya şuradan belki jet taşıyla gelip.
Taşıyamazlar sizi, çok ağır.
Yani bilemiyorum artık. Yapmayın öyle şeyler. İçerilere doğru hala mağaralar devam ediyor. Yani koridor çok fazla var. Birkaç tanesine girdik. Daha ileriye de girmeye gerek yok. Ne olur ne olmaz kendimize tehlikeye atmayalım. Burada bir şey daha bulduk. Burada milattan önce 6000 yılında <laughs> yazılmış bir yazı. Hüseyin yazmış. Bak Hüseyin. Hüseyin bile yazamamış. Muhtemelen daha yazıyı yeni buldular. Talat var, Hasan var, Metin var. Çok güzel yazmışsınız ama şeyi Hüseyin yanlış yazmışsın.
Evet. Mağara gezimize devam ediyoruz. Yani burası hakikaten şey gibi, sanki canavarın içine girdik. Anam. Bastığımız yere dikkat etmemiz lazım. Görüntü çok güzel. Renkleri farklı. Bak şurada siyahlık, turunculuk var. Evet. Mağaramızın sonuna geldik. Mağaramızın çıkışına geldik. Mağara hakkında bilgiler vermeye çalıştım. Tekrar söylüyorum. Burası 1 milyon yıl önce, yani buranın tarihi 1 milyon yıl önceye, milyonlar öncesine dayanıyormuş. İçeriği sizin için gezdik, gördük. Arkadaşların da yardımıyla çok güzel görüntüler elde ettik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene basıyorsunuz. Burası hakkında bilginiz varsa ya da sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz. İsterseniz eğer tekrar buraya tekrar daha böyle bir yoğun ışıklandırmayla gelip bir video daha yapabiliriz. Bir sonraki videoda görüşürüz.